Dünden bugüne kadın ve ekonomi panelimizin konuşmacısı, hemşerimiz, Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet, her kürsü ayrı heyecanlı oluyor. Bu kürsü benim için çok özel. Çünkü bir açıdan eve gelmiş hissediyorum. Bu akşam Ankara'ya döndüğümde sadece genel merkeze ne yaptığımı anlatmayacağım. Anneannemi de arayıp kendi topraklarından yaşamış olduğum bu müthiş güçlü duyguyu kendisiyle ve tüm ailemle de bir kez daha paylaşmış olacağım. Dolayısıyla sizlerle bir arada olmaktan ve en önemlisi bugün içinde bulunduğumuz ağır koşullara dair bir umudu büyütme iradesinde buluşmuş olmaktan dolayı büyük bir heyecan duyuyorum. Bunun için de bu buluşmayı gerçekleştirmiş olan kıymetli il başkanımıza, çok değerli kadın kolları il başkanımıza ve çok değerli yol arkadaşım milletvekilimize ve tüm örgütümüze gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Esasında içinde bulunduğumuz ağır koşullar bugün Niğde'de yaşıyor olduğumuz aydınlık havayla dağılacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama bu yeni dönemde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ne yapmamız gerektiğine dair doğru tahlili yapabilmemiz için bugün birinci yüzyılın sonunda yaşıyor olduğumuz gerçekliği de çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Ben bu nedenle izninizle konuşmama önce bu bitiyor olan birinci yüzyılın öyküsünde doksan sekizinci yaş günümüzü gönülden kutluyorum. Cumhuriyet'in bize vermiş olduklarının çok kıymetli bir miras olduğu ve bununla birlikte Cumhuriyet Halk Partililer için de büyük bir sorumluluk olduğunu hatırlatmak istiyorum. doksan sekiz yılın yazılmış öyküsünü bir yeni yüzyıla taşıma sorumluluğu var omuzlarımızda. Bu mirasın gücüyle, bu mirasın her birimizi var etmiş olan gücüyle ve coşkusuyla ikinci yüzyılı yeniden Cumhuriyeti ayağa kaldıracak bir öyküye dönüştürmemiz gerekiyor. Sorumluluk her birimizin omzunda. Omzunda diyorum çünkü Cumhuriyet'in kuruluş öyküsünde hepimiz varız.
Bu topraklarda herkesin omuz omuza birlikte yüceltmiş olduğu, birlikte bir mücadeleyle var etmiş olduğu Ulu Önder Atatürk'ün açtığı yolda hep birlikte buradayız diyen bir güçle kurulmuş olan Cumhuriyeti ikinci yüzyılına taşıma sorumluluğu yine her birimizde. Bugün yaşıyor olduğumuz karanlığın bir karamsarlık yaratması için değil, karanlığın gerçekliğini bilelim diye tarif ederek başlamak istiyorum. Neden bu karanlığın bir karamsarlık değil de bilakis kendi içindeki umudu büyüterek tahlil edilmesi gerektiğini de söyleyeyim. Bugün yaşıyor olduğumuz her şey bir kaderden kaynaklı değil. İşin fıtratı böyle olduğu için değil. İktidar gücünü elinde tutuyor olanlar bilerek, isteyerek belli siyasi tercihler kullanarak bir düzen kurdukları için biz bugünü yaşıyoruz. Eğer bu bir kader değil, siyasi tercihlerle şekillenmiş bir düzenden kaynaklanıyorsa o zaman farklı siyasi tercihlerle düzeni değiştirmek mümkün olur. Düzen değiştiğinde de sonuçlar farklı olur. Sonda söyleyeceğime başta söylemiş olayım. O düzeni değiştireceğiz. Düzeni değiştirecek siyasi reçete ve siyasi irade bizde var. Meselenin bir kaderden kaynaklı olmadığı, yanlış yönetimle sınırlı olmadığı, bilerek, isteyerek siyasi tercihlerle şekillendiğini asla unutmazsak, farklı siyasi tercihlerle sonuçların değişeceği gerçeği de ortada duruyor olur. Hep birlikte değiştireceğiz. Umut da işte burada yatıyor zaten. Düzen değişirse bu karanlık aşılabilir. O zaman her birimize düşen temel görev bu düzeni değiştirme iddiasını büyütmek olmalı. Yaşadığımızın bir kader olmadığı, yaşadığımızın işin fıtratından kaynaklı olmadığı, yaşadığımızın Türkiye'ye oynanan oyunlardan kaynaklı olmadığı, yaşadığımızın bugün iktidar gücünü elinde tutuyor olanların siyasi tercihleri nedeniyle olduğunu anlatmalı ve hatırlatmalıyız. Ve bu tercihlerin yeni bir iktidarla değişebileceği gerçeğini de, umudunu da, cesaretini de özgüvenle büyütmeliyiz. Şimdi bunu niye böyle söylediğimi parça parça tarif etmek istiyorum izniniz olursa. Bugünkü toplantımızın ana başlığı kadınlardı. Neden derseniz, Cumhuriyet devrimleri bir kadın devrimidir esasında.
Toplumda her bireyin eşit olduğu, bu cumhuriyetin vatandaşı olmaktan gelen bir hakla kimliğimiz ne olursa olsun bu cumhuriyetin çocuğu olduğumuz gerçeği Cumhuriyet devrimleriyle var edilmiştir. Tam da bu nedenle Cumhuriyet devrimi bir kadın devrimidir. Toplumun yarısını yok saymayan, bir bütün olarak gören ve bu ülkenin vatandaşı olduğu için, hakkı olduğu için, içine doğduğu etnik kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, bu coğrafyanın hangi köşesinde doğmuş olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gelen bir eşit hakkın tanımıdır Cumhuriyet Devrimi. İkinci yüzyılda, ikinci yüzyılda yazacağımız devrimsel hikaye de işte bu eşitliğe, özgürlüğe, adalete ve toplumsal barışa dayanmalı. Şimdi içinde bulunduğumuz ağır koşullar o derece ağır ki bir ekonomik buhranı yaşıyoruz. Buhranı bizzat herkes yaşıyor olduğu için esasında tarif etmeye ihtiyaç yok. Ama bu buhrana yol açıyor olan nedir? Neyi değiştirirsek buna son verebiliriz sorusuna yanıt verebilmek için tarif yapacağım. Cumhuriyet tarihinde, doksan sekiz yıllık Cumhuriyet tarihinde ilk defa yedi yıldır arka arkaya fakirleşiyoruz. yedi yıldır sürekli yoksullaşıyoruz. yedi yılın altını neden çizdim? yedi yıl önce iki bin on sekizde geçtiğimiz resmi başkanlık rejimine yedi yıl önce fiilen geçtik. Cumhurbaşkanı halkın oylarıyla seçildiğinde çıktı dedi ki, ben bildiğiniz gibi bir cumhurbaşkanlığı yapmayacağım dedi. Ben devleti aile şirketi gibi yöneteceğim dedi. Ve fiilen bugün resmen yaşıyor olduğumuz başkanlık rejimi yedi yıl önce başlamış oldu. yedi yıldır yoksullaşıyoruz. Neden sorusunun yanıtı o tarihte yatıyor işte. Tek adam rejiminin, düzenin doğasından kaynaklı bir yoksullaşma yaşıyoruz. Eğer yeniden zenginleşen, refah içerisinde yaşayan, refahı hakça paylaşan bir gelecek kuracaksak, önce değiştirmemiz gereken şey bu yoksullaşmaya yol açıyor olan tek adam rejimi.
Tek adam rejiminin yoksullaşmaya yol açmasına neden oluyor olan özellikleri nedir? Kamunun kaynaklarının, hepimizin emek emek ödemiş olduğu vergileri nereye harcayacağına dair söz sahibi olması gereken halktır. Gerçek bir demokrasi, halkın ödediği vergilerin nereye harcanacağına dair bütçe yapımında söz hakkı olmasıdır. Oysa ki tek adam rejiminde bütçeler halkın sözüyle yapılmaz. Saraylarda yapılır. Kamunun kaynaklarının nereye harcanacağına dair halk söz sahibi olmadığı gibi nereye harcanmış olduğuna dair denetleme yetkisi de yoktur. Böyle olduğu için, bütçeler sarayda yapıldığı için, bütçelerin nereye harcandığının denetimi yapılmadığı için, yaptırılmadığı için tek adam rejimi kamunun kaynaklarını halkın ihtiyaçlarını karşılamak için değil, çiftçiyi desteklemek için değil, esnafı pandemiden korumak için değil, emekçinin üzerindeki vergi yükünü kaldırmak için değil, kadının hayata eşit yurttaş olarak kavuşabilmesi için her mahalleye kreş yapmak için değil, yandaşını zenginleştirecek rantçı faaliyetlere harcıyor. Bunu yaptığında halk hesap soramasın diye hukuk devletini yıktı. Bunu yaptığında halk kendi vergisinin nereye harcandığına dair hesabı soramasın diye demokrasiyi yok etti. Bu yoksullaşma yedi yıldır istikrarlı bir biçimde fakirleşiyor olmamızın tarihi tesadüf değil. Tek adam rejimi Türkiye'yi seksen üç milyonu, hepimizi fakirleştiriyor. O zaman ne değişmeli sorusunun yanıtı burada yatıyor. Bizim halkın vergisinin nereye harcanacağına dair halkın söz sahibi olacağı bir demokrasiyi kurmamız gerekiyor. Bizim halkın vergisinin nereye harcanmış olduğuna dair denetleme yetkisi olacağı bir demokrasiyi kurmamız gerekiyor. Bizim halkın, çiftçinin, esnafın, KOBİ'nin, sanayicinin, emekçinin, emeklinin, kadının, erkeğin, gencin, yaşlının, bu ülkenin vatandaşı olan herkesin ülkenin yönetiminde söz sahibi olabileceği bir gerçek demokrasiyi kurmamız gerekiyor.
Reçete belli. Güçlü bir parlamenter demokrasiye ihtiyacımız var. Güçlü parlamenter demokrasi ne yapar? Bugün bütçe sarayda yapılıyor. İşte mecliste şu anda iki bin yirmi iki bütçesi görüşülüyor. Bütçe sarayda yapıldı. Meclise geldi. Oylanacak. Eğer kabul edilirse sarayın bütçesi devam edecek. Eğer reddedilirse bütçe saraya geri gidecek. Saray geçen seneki bütçeyi alıp yoluna devam edecek. Halk nerede bütçede? Halk yok. Oysa güçlendirilmiş parlamenter demokrasi dediğimiz bizim bütçelerin mecliste yapıldığı demokrasilerdir. Neden? Çünkü milletin vekili olma sorumluluğunu üstlenmiş olanlar milletin sorununa çare üretecek bütçeyi mecliste yazabilirler. Saraylarda değil. Güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi halkın sözünün bütçeye mecliste girdiği bir demokrasidir. Yetmez. Güçlendirilmiş parlamenter demokrasi mecliste kesin hesap komisyonunun kurulduğu ama en önemlisi o komisyonun başına muhalefetin getirildiği demokrasilerdir. Neden? Çünkü iktidarlar halktan parayı, bütçeyi harcama yetkisini alırlar. Muhalefet de halkın parasını harcama yetkisini almış olan iktidarı halk adına denetleme yetkisini alırlar. Harcama yetkisini üstlenen iktidarsa güçlendirilmiş bir parlamenter demokraside Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde muhalefet de paranın nereye harcandığını denetleme yetkisini ve sorumluluğunu üstlenir. Öyle olduğu zaman çiftçinin ihtiyacı giderilir. Öyle olduğu zaman pandemide mağdur edilmiş olan esnaf mağdur edilmez. Öyle olduğu zaman emekçi sefalet ücretlerine mahkum edilmez. Öyle olduğu zaman kadınlar her mahallede bir kreş, her mahallede bir geceli gündüzlü bakım evi olduğu için hayata özgürce karışabilirler. Öyle olduğu için her mahallede kreşe gidebilen çocuk, her mahallede gündüzlü geceli bakım evinde akranlarıyla hayata karışıyor olan yaşlılar bugünün ortağı olurlar. Ve o zaman, o zaman zenginleşiriz işte.
Yine bir veri daha söyleyeyim. TÜİK'in yayınladığı, ki biliyoruz TÜİK'in verileri artık Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileri olmaktan çıktı. Saraydan gelen talimatın verileri yayınlanıyor. Ama o makyajlanmış veriler dahi yaşıyor olduğumuz ağır şeyi gizleyemiyor. Müthiş bir gelir adaletsizliği var ülkede. Sadece yoksullaşmıyoruz. Aynı zamanda eşitsizlikler de günden güne derinleşiyor. Bir avuç imtiyazlı zenginleşiyor. Yüzde doksan dokuzu toplumun yüzde doksan dokuzu yoksullukta ortaklaştırılıyor. TÜİK'ten söyleyeyim veriyi. En zengin yüzde yirminin milli gelirden aldığı pay yüzde kırk sekize yükselmiş. En zengin yüzde yirmi milli gelirin yarısını alıyor. Halk yoksulluğa mahkum ediliyor. Bu adaletsizliği giderecek eşitlik temelli bir düzene ihtiyacımız var. Bu adaletsizlikler nerede yatıyor? Düzenin nesi değişirse bu adaletsizlik değişir diye baktığımızda çok açık. Vergiye bakalım mesela. Türkiye'de verginin üçte ikisini dolaylı vergiler oluşturuyor. Biz ödüyoruz, hepimiz ödüyoruz. Çocuk bezinden, elektriğe, ekmeğe, suya, temel ihtiyaçlarımız. Ne kazanıyor olursak olalım, her birimiz dolaylı vergiyi üstleniyoruz. Ve emekçinin, emeklinin, yoksulun omzuna bırakılıyor vergi. Kalan üçte biri gelir vergisi olarak toplanıyor. Onun da çoğu ücretliden alınıyor. Yani daha çok kazananın daha çok vergi ödediği adaletli bir düzen yok. Mesela rantla zenginleşmiş olan yandaşlar. Vergileri affediliyor. Gerekirse yeniden yapılandırılıyor. Yetmiyor, cennetlere kaçıyorlar. Sonuç? Toplumun en zengin yüzde yirmisi milli gelirin yarısına sahip oluyor. Ne değişmeli? Vergide adalet sağlanmalı. Daha çok kazananın daha çok vergi ödediği, rantla zenginleşenin vergisinin affedilmediği, rantının vergisini ödediği, cennetlere paranın kaçmaması için burada verginin alındığı bir yeni düzeni kurmamız gerekiyor.
Tek adam rejimi kanunlara uymuyor. Gerçek bir hukuk devleti, biz yönetirken gerçek bir hukuk devletinde kanunlara uyacağız. Kanun der ki, ülkeyi yöneten iktidar, zamanında Bakanlar Kurulu, şimdi Cumhurbaşkanı. Biliyorsunuz bir tek adam hükümet sistemi bu. Bunu Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı böyle tarif ediyor. Hükümet dediğin tek adamdır diyor başkanlıkta. Kanun der ki, hükümet vergi cennetleri listesini yayınlar. Yani vergiyi indirerek paraya cennet mekan oluşturmaya çalışıyor olan ülkeleri listeler, o ülkelere gidecek olan parayı kazanılmış olduğu yerde Türkiye'de vergilendirir. Yani burada kazanmış olanın vergisini burada ödemesini sağlar ki devlet olarak halkın ihtiyacı olan harcamayı, hizmeti yapabilsin. Ama vergi cennetleri listesi yayınlanmayınca Bakanlar Kurulu tarafından, hükümet tarafından rantçı yandaş burada kazanıyor. Hiçbir yere vergi ödemeden cennete parasını kaçırıyor. Biz vergi cennetlerini yayınlayacağız. Çünkü tek adam rejimi yerine güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi demek, vatandaşın ihtiyacını giderecek hizmeti sağlayan bir devlet anlayışı demek. Daha çok kazananın daha çok vergi ödediği, ihtiyaç duyanın devleti yanında bulduğu bir devlet demek. Ve biz o vergi cennetleri listesini yayınladığımız gün buradan parasını cennete götürmek isteyenler buraya yüzde otuz vergi ödeyecekler. O zaman işte ekonomide eşitlik ve adalet sağlanmış olacak. Ne değiştiğinde tek adam rejimi yerine güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi ve onun imkan verdiği halkçı bütçeyi yaptığımızda değişecek. Çok somut. Bir veri daha paylaşayım, yaşıyor olduğumuz gerçekliği anlatmak için. Son üç yıl içerisinde, resmen başkanlık rejimine geçtiğimiz son üç yıl içerisinde çalışabilir yaştaki nüfusumuz arttı. Peki istihdam? Azaldı. Temmuz iki bin on sekiz, yirmi sekiz milyon dokuz yüz elli altı bin kişi istihdam ediliyordu Türkiye'de.
Bugün üç yıl sonra tek adam rejiminin ranttan yana, yandaştan yana, antidemokratik, hukuksuz düzeninin üç yılının sonunda bugün istihdam yirmi sekiz milyon yedi yüz altı bine düştü. İş arayan daha çok ama istihdam azalmış. Neden? Çünkü üretimden uzaklaştık. Neden? Çünkü iktidar kamunun kaynaklarını üretimi ve üretici güçleri desteklemek için değil, rantı ve yandaşı desteklemek için kullandı. Somut bir örnek verelim. Tarım Kanunu der ki, bütçeden her yıl milli gelirin en az yüzde biri, altını çiziyorum, en az yüzde biri çiftçiye tarımsal destek olarak verilir. Verilebilir demiyor. Birisi isterse olur demiyor. Kanun, bizim kanunumuz, yasamız diyor ki bütçeye çiftçi için milli gelirin yüzde birini tarımsal destek olarak vermelisiniz. Verilseydi eğer bugüne kadar çiftçinin alacaklı olduğu tarımsal destek ne kadar biliyor musunuz? iki yüz yirmi bir milyar lira. Çiftçiye kanunen hakkı olan, üretimini desteklemek için yasalara yazılmış olan